Merkezefendi çalışıyor, ilçenin çehresi değişiyor. Merkezefendi Belediyesi altyapısı tamamlanan Merkezefendi Mahallesi'nde üst yapı çalışmalarına başladı. Merkezefendi Mahallesi'ndeki üst yapı çalışmaları kapsamında 45 bin metrekare uzunluğunda sıcak asfalt serimi ve 21 metreküp betonlama çalışması yapılacak. Ekipler ayrıca 121 metrekare uzunluğunda parke, 40 bin metre uzunluğunda bordür döşeme işlemi gerçekleştirecek. Merkezefendi Mahallesi'ndeki üst yapı çalışmalarının Ağustos ayında tamamlanması planlanıyor. Merkezefendi Belediye Başkanı Şeniz Doğan, çalışmaların başladığı bölgede incelemelerde bulundu. Başkan Doğan, Merkezefendi Belediyesi olarak ilçemize yeni yollar kazandırıyor, üst yapı çalışmalarıyla yollarımızı yeniliyoruz. Merkezefendi'mizin çehresini değiştirmeye devam ediyoruz. Bizim için önemli olan hemşehrilerimizin ilçemizde sorunsuz, konforlu ve rahat bir şekilde yaşamasıdır, ulaşımını sağlamasıdır. Bu doğrultuda Merkezefendi mahallemizde üst yapı çalışmalarımızı başlattık. Mahallemizi tozdan ve çamurdan kurtarıyoruz. Ekiplerimiz eskisinden çok daha iyi. Mahallemize yakışan görünümü sağlamak adına canla başla çalışmaya başladı. Merkezefendi ve Merkezefendili hemşehrilerimiz için çalışmaya devam edeceğiz diye konuştu.